Arkadaşlar, herkese yepyeni bir videomdan merhaba. Ben bugün size açılışı böyle domateslerimle ve salatalığımla yapıyorum. Şöyle bayağı büyüdüler ve ama daha bir şey çıkmadı aslında. Yani çıkmıyor daha. Şu domateslerim bayağı sık aslında, biraz daha şey yapabilirim. Biliyorsunuz şöyle inceltip buraya dikmiştik. Ama bakalım, şu an 4 tane fidan burada var. 2-3 tane de burada şey var. Salatalık var arkadaşlar. Bunlar büyük bir ihtimal olmaz. Bunları seyretmem lazım. Şurada 3-4 tane var. Şöyle. Burada da 4-5 tane var. Dedim size şöyle bir sıcak havadan, şöyle domateslerimden bir açılış yapayım. Bugün ne yapacağım? Bugün arkadaşımla buluşacağım. Çünkü az önce zaten videoyu kapattım. Hemen dedim açılışı yapayım. Çocukları alayım, parka gideyim çocuklarla biraz. Biliyorsunuz kaynanam Gil de gitti bugün. Video attıydım zaten, gittiği gün attım o videoyu. Yani bugün gitti, bugün attım yani. Öyle arkadaşlar, bir açılışı yapayım dedim. Sonra bakalım gün içinde ne yapacağız. Kocaman. Ya dikkat edin. Warte, ich muss das jetzt filmen.
Ja, das muss ich filmen.
Yavaş.
Neyse.
Ja, nein. Çok büyük.
Nein.
Nein.
Hadi, Paşa, be. Oh mein Gott.
Arkadaşlar şöyle bir parka geldik yine. Salzburg'da. Europark'ın arkasında. Kargaya bakın. Karga herhalde. O da kendi rızkını yiyor. Hadi aşkım. Aferin Eslina. Şimdi arkadaşlar öbür parka gidiyoruz. Şöyle yürüyerek. Yavaş. Bravo. Ay. Hava bugün gerçekten çok sıcak ama gölgeleri rüzgar olduğu için gölgeleri soğuk. Şimdi de buraya geldik arkadaşlar. Bak. Okay.
Ja. Nimm mal Schuh bestellt.
Wow, Baustelle. Eslina, wie hast du deine Kappe gemacht? Sen kafanı nasıl yaptın öyle?
Bravo.
Oh mein Gott, Esila bir bakayım üstüne. Tada!
Kurumuş.
Kurumuş ya. Warum war man nicht heute schwimmen gefahren? Ha Medina? Zu kalt?
Tara!
Tada!
Schau mal.
Baustelle.
Schau mal, wie viel.
Oh, fahrst du jetzt zur Baustelle?
Anne bak bak.
Aferin aşkım. İyi. İyi, çamur.
<laughs> Bak bak.
Bak, Schrein.
Fliege bekommen.
Aa. <laughs> Alkış Evin.
Anne bak bak.
Bak bak. Kochen. Nein, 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 nein. Atma, atma Esila.
Hadi.
Hadi çalış Eslina, çalış.
Achtung, hadi, bitte. Wasser. Wieder.
Schau, sie mag Wasser, glaube ich.
Achtung. Bitte,
Evin, sen sevdin mi suyu Evin?
Bravo.
Evin. Çamurlu su güzel. Güzel mi?
Bravo.
Hadi Baustelle çabuk. Bravo Emir. Hepsini sula aşkım. Bravo.
Super.
Arkadaşlar şimdi çocukların üstünü değiştirdim. Üçünün de ellerini, kollarını, yüzlerini yıkadım. Şöyle yine elbiselerini giydirdim. Mahvoldular çünkü.
Çok hızlı sallanıyordu.
Wow, hopluyorsun trampolin. Sen seviyor musun trampolin?
Evet.
Şöyle biraz da oynasınlar. Burası bir Jugendzentrum arkadaşlar.
Anne ben burada çipsi bitirmiştim.
Evet. Eslina nerede?
Ben
Hazelere mi gitti? Tavşanlara mı gitti Eslina?
orada.
Tamam. <laughs> Yavaş. <laughs> Alkış Evin.
Orada.
Nerede Eslina?
Orada.
Esila dikkat et, dikkat et.
Was ist YouTube-Video?
Ja.
Ehrlich?
Ja. Soll ich dich aufnehmen?
Ja, ehrlich. Ja, bitte. Oh, hey, mir. Leise.
Aferin.
Oh mein Gott, die streiten sich um meinen Salat.
Salat.
Hier das nicht.
Oh. Was ist das denn
Die sind so süß.
Gell.
Wo ist der Kleine?
Ich glaube, das reicht schon. Yeter o kadar yol yaptınız.
Ja, noch ein bisschen. Noch ein bisschen.
Die werden oraya kadar ölürler yiye yiye.
Die werden
Sterben, bis sie so drüben sind.
Wir werden sterben.
entweder.
Oh mein Gott, schau mal, wie lieb sie schaut. Wow, der Löwe. Mit Eis. Evin, nein, bitte nicht schon wieder. Du hast immer Eis gegessen. Achtung, Medina. Arkadaşlar biz şimdi o parktan dondurma aldık. Biraz da bizim bu evdeki parka gideceğiz. Sonra eve gideceğiz. Saat 5'e geliyor.
Kim geliyor?
Baba evde işe gidecek aşkım.
Biz de
Achtung Medina, Achtung Fahrrad.
evin içinde oynayacağız ve parka gidelim.
Evet arkadaşlar.
Onların evinde.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ve başardım. Yani hep beraber başardık. Bakın 4000 saati geçirdik. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi saat daha 8 yeni oldu. Her çocukları götürdü okula. Ben ne yapacağım? Ben de bunu yapacağım ve bana pin yollasınlar diye buradaki konturları falan yapmam lazım. Tam nasıl yapılacağını bilmiyorum. Bunları deneyeceğim şimdi. Ama çok mutluyum arkadaşlar gerçekten çünkü kanalım açıldı. Yani açılacak inşallah. Allah herkese nasip etsin.
Yapalım yine de. Möglichkeiten aynen ki bir şey olursa.
Tamam. Heh, bunu açmamız lazım. Öğlen oldu arkadaşlar, 11.30 ve ben şöyle hazır pizza çıkardım. Bugün pizza yapacağım kolayından. Şöyle içine hazırladım. Birazdan gidip çocukları alacağım. Ondan sonra eve gelip pizza hazırlayacağım. Bugün hava gerçekten ekstrem sıcak. Halit'le de birlikte, o gececiydi, sabah işten geldi işte. Halit'le de birlikte şey yaptık, siz söyleyin onu, konto için, kanal için bir şeyler yaptık. Onları yolladık. 2-3 hafta sürer dediler. 2-3 hafta sonra inşallah bakalım. Birkaç bir şey daha yapılacak. Ondan sonra o da bir iki hafta sürerse inşallah kanalımı onay verip açarlar ve çok mutluyum. Bakalım bugün şöyle bir pizza yapalım. Bugün evdeyiz büyük bir ihtimal. Şöyle bu pantolonumu giydim. Altında Mickey Mouse çoraplarım, onları çıkaracağım şimdi. Şöyle bir üst giyindim. Evini de hazırladım. O uyudu uyandı. Evimi temizledim, süpürdüm ettim. Balkondaki çamaşırları topladım. Yani bir sürü iş hallettim. Esilerle Esile'nin kışlıklarını ayırdım artık. Öyle işte arkadaşlar. Ben gideyim bir çocukları alıp geleyim. Ondan sonra bakalım. Arkadaşlar biz şimdi hep arkadaşlar diye başlıyorum ya, şaka gibi. Şu saçlarım bir büyümedi ya. Biz pizza falan yedirdim. Saat şu an 3.30. Halit yine işe gidiyor. İşten geldi sabah uyandı, işe gidiyor. Ben de çocukları aldım, biraz gezmeye çıkıyorum. Yani parka falan götüreceğim. Dün gitmiştik ama yine her gün parka gitmesek de olmuyor. Canları sıkılıyor. Biraz onları parka götüreceğim. Bir şey çekmem herhalde ya. Bildiğimiz park zaten. Yalnız gidiyorum. Zaten bu tam bir park vlog oldu gerçekten. Dün bütün gün 3 tane park gezdik. Yani bugün de şimdi parka gidiyorum. Evde olunca insan hava sıcak olunca ne yapacak başka? Öyle arkadaşlar, saat 1-2 saat oynatayım. 5.30-6 gibi de eve giderim. Çocuklar çünkü yatağa hazırlık yapacağım falan. Saat 7'de yatağa yollayacağım inşallah. Arkadaşlar şöyle parka geldik. Ondan önce Penny'e gittim. Kendime bir kahve aldım soğuk. Çocuklara ekmek aldım ve Nutella aldım. Şöyle küçük boyları 1.79'a düşmüşmüş. Ondan aldım işte. Şimdi de parktayız. Arkadaşlar biz şimdi eve gidiyoruz. Saat 6 oldu. Halitler çalışıyor. Eve gideyim, çocuklara bir banyo yaptırayım hemen. Duş yaptırayım çünkü her tarafları kum oldu. Evin ayakları bile bembeyaz.
Benim ayağım da.
Üstlerini değiştireyim sonra. Şimdi ekmek yiyorlar aslında. Belki bir şeyler yemek isterlerse yediririm.
Benim ekmeğim zaten bitti.
Sonra aferin.
Helal anneciğim.
Ben buraya geç.
Daha değil, önünden geçeceğiz. Sonra da yatağa götüreceğim. Ben şöyle çocukları uyuttum arkadaşlar. Ve beklenen an geldi. MasterChef en sevdiğim gerçekten. Bütün şimdiye kadar sezonlarını izledim. Herkesi tanıyorum. Ve her sezon baştan sona izliyorum. Çok severek izliyorum ve çok şey öğrendim. Şu an ben beyazları yıkadım. Parktan geldikten sonra işte renkleri. Onları asacağım ve kahvemi yapacağım. Ve oturacağım arkadaşlar. Yoruldum. Şöyle döndüreyim kendime. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Halit de şimdi geldi. Bir saat sonra işe gidecek yine. Kendi işine gidecek. Sineklik yapıp geldi. İşte bizi partiye de gitti. İş yaptık. Çocukları şık giydirdim, ettim derken akşam oldu çok şükür. Onları yatağa yolladım. Evinde bayağı yoruldu. O da uyudu 7'de. Şu an saat 8'e geliyor. Ne diyecektim arkadaşlar? Burada da videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Bir de teşekkür edeyim normal. Yani bir daha teşekkür edeyim herkese. 4000 saati doldurdum. Abonelerim doldu, taştı. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İnşallah desteklerinizin devamı gelir. Çünkü bitmedi daha. Daha 2-3 hafta pinin gelmesini falan sürerse daha işlemler daha çok. Bir şimdilik destek değil, bana her zaman destek lazım arkadaşlar. İnşallah severek de izliyorsunuzdur. Neyse çok uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben de çamaşırları sereyim, kahvemi yapayım, oturayım. Görüşmek üzere. Bay bay.